İşte yıldızı düşük o demektir. Auranıza gelen negatif enerjiler auranızı delerek önce ruh halinizi bozuyor. Ben ağladıkça auram öyle delik deşik olur. Bizim Azerbaycan'da söz var diyor. Hay hayla gelen vay vayla gider.
Vay vay gider. Üzerimizde negatif enerji olup olmadığını anlayabilir miyiz?
Tabii.
İki defa gördüm ömrümde diyorsunuz. Ölüme gidiyordur o kişi diyor.
Evet. Sanki ölümünü bildi adam gitti annesiyle herkes de vedalaştı geldi.
Evet.
Bizi yöneltiyor, ölüm anımızı biliyor. Ki bunu yaradan ölüm anına kadar kesintisiz gönderiyor. Ruh üflenir, kader yazılır. İşte bu o ışıktır. Nazar, başka negatif enerjiler, sülaleden gelen beddualar.
Tıkalıysa diyor, para konusunda sorun yaşarsınız diyor.
Evet.
Para engelini kaldırmanın anahtarlarını verin. Kul hakkı yiyen bir gün o parayı kaybeder mi?
Aynen. Ve beden neden çürüyor? Işık yok.
Bedeninizde bir olumsuzluk, size dönük yapılan negatif bir şey hissettiğinizde nasıl arınıyorsunuz?
Evet. Topraktan yarandık, kaya tuzu topraktan gelir. Evet.
Bir de evi nazardan, kötü enerjiden nasıl arındırırız?